Merhaba sevgili balık burçları. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta neler oluyor. Asa ası kartı çıktı arkadaşlar. Bu hafta bir şey başlıyor olabilir. Sanki bu hafta böyle bir süredir şuradaki örümcek ağları çok dikkatimi çekiyor. Yani sanki bu bir örümcek ağıymış ve buradaki ateş o örümcek ağını yakıyor ve siz de o örümcek ağlarından kurtuluyormuşsunuz. O negatiflikten, o işte baskı altına alınmış zihinden sanki kurtuluyor ve ateş çıktığı için o arzunuza doğru gidiyormuşsunuz. O istediğiniz şeye gidiyormuşsunuz gibi bir yorum geliyor bana şu anda. Yani istediğiniz bir şey başlıyor ve bu bence sizsinizdir ya. Bir süredir böyle örümcek ağı gibi böyle etrafa yani hiç böyle ellemediğiniz ama aynı zamanda sıkıştıran bir ağ olduğu için bir alan kaplayan, yer kaplayan, gereksiz bazı şeylerin gidiyor olmasıyla ilgili. Karşınızdaki şey ya da durum nedir diye baktığımda kılıç üçlüsü kartı çıkıyor arkadaşlar. Karşınızda hayal kırıklığı yaşamış biri de olabilir. Bu hayal kırıklığını yaşayan siz de olabilirsiniz. Bakalım bunun için bir kart seçeceğim. Bir dakika. Kartları alıyorum. Bu balık mı yoksa farklı biri mi? İmparator. Niye? Bu farklı bir arkadaşlar. <laughs> Gerçekten. Çok manidar geliyor yani. Bu farklı bir arkadaşlar. İmparatorla çıkıyor. Yani karakteri imparator şeklinde bu kişinin. Bu bir bu arada karşınızdaki. Şimdi imparator kartıyla hani bu kişi böyle çok sert kalıpları olan, dediğim dedik. Koç burcunun kartı. Aynı zamanda burada da zaten sanırım bu koç kafasının o şeyi, böyle boynuzlar falan da var. Burada duvarda asılı. İşte burada bir satrançtaki o kralı tutuyor falan. Şurada bir gözlüğü varmış. Onu ilk defa görüyorum. Ya bu kişi sanki o dediğim dedik, buranın kralı benim. Şimdi imparator kartı çıktığı için. Yani böyle sert sınırları olan, sert çizgileri olan, ya böyle biraz dürtüsel hareket eden biri olabilir karşınızdaki kişi.
Bu kişi bir hayal kırıklığı, bir kalp kırıklığıyla sanki karşı karşıya geliyor gibi arkadaşlar. Onun için tatsız şeyler olmuş gibi, krallık <laughs> çökmüş gibi, yani komik geldi çünkü. O yüzden gülüyorum. Ne oldu <laughs> imparator? Ne oldu? Kardeşim her şey senindi hadi. Bu sanki karşı taraf böyle dikine giderken dikine gidememiş de düşmüş ve canı çok yanmış ve ağlıyor gibi görüyorum şu anda arkadaşlar. Ve siz bu karşı taraftaki kişiye karşı kupa prensiyle çıkıyorsunuz. Ona karşı böyle sıcak ve ılık davranıyorsunuz. Daha fazlası değil. Yani ya bir balık tabii ki de minnoş davranır. Yani ve bu kişinin belki hani kalp kırıklığı vesilesiyle orada oluşabilecek iyi bir başlangıç potansiyeli var gibi görünüyor. O başlangıç neyle ilgili, onun için bir kart çekmek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bu başlangıç kupa sekizlisi ile ilgili bir başlangıç. Yani <laughs> kartları yorumlayayım. Karta biraz bakayım. Şimdi arkadaşlar kupa sekizlisinde 8 tane kupa vardır ve kişi bulunduğu yerden o kupaları dokuzlamak ve dokuzlamak için bir yolculuğa çıkar. Yani 8 kupası vardır ve ona yetmiyordur. Ve bu bir depresyon ve bir yas halidir. Buradaki güneş çok dikkatimi çekiyor. Burada ateş falan var. Hani ya sanki yas sürecinizin, eğer bir yas sürecindeyseniz hani bir süredir sanki hani o yas bitiyor ve bir güneşe doğru gidiyorsunuz o arzuya, ama gerçekten örümcek ağları da o yas fikriyle gerçekten çok örtüştü. Bir süredir belki siz de yas tutuyorsanız bu imparatorla çıkan şey bir kişi de olmak zorunda değil arkadaşlar. Şey de olabilir, yani bir süredir katı insanlar olabilir çevrenizde. Ya bir süredir böyle çok sert davranan, işte bu böyle yapılır, bu böyledir, mesele budur. Ama balık minnoş bir burç. Yani minnoş <laughs> yani balık duygusal bir burç. Ve balık hani ince çizgileri gören, incelikleri gören bir burç. Ama karşı tarafta pek incelik yok gibi ve orada oluşmuş hayal kırıklıkları, can sıkıntısı, böyle kalp kırıklıkları olabilir. Ve o sizi kupa sekizlisiyle bir yasa sokmuş olabilir. Ama bu hafta sanki o yas hali biraz dağılıyor arkadaşlar ve siz güneşe doğru gidiyorsunuz. Ve buradaki örümcek ağları dedik ya, hani orada bir ateş yanıyor ve yakılıyor. Yani bir fikir geliyor belki de ve o fikirle Bu fikir bence daha çok arzuyla ilgili, bir arzuyla ilgili ve bir arzuyu başlatmakla ilgili. İstediğiniz bir şeyi başlatabilirsiniz belki bu hafta. Ona istinaden oradaki tüm o negatifliği bir yerinden dağıtmaya başlıyor. Yani hepsini dağıtıyor diyemeyiz. Ama bir yerinden dağıtmaya başlıyor ve güneş bir taraftan doğuyor sanki. Ve siz de Kupa Prensi ile o yüzden belki de güneşi selamlar gibi <laughs> böyle kalp falan yapıyorsunuz sanki elinizle. Allah'ım sonunda doğuyor güneşim tadında bir enerji var. İçsel olarak nasıl davranıyorsunuz diye baktığımda bu olan şeye Asa Kralı çıktı. İçsel olarak bence kendinizden eminsiniz. Bu şimdi asalar çıktığı için bu başlatacağınız ya da bu başlayan şey, hani bir şey de direkt başlıyor olabilir. Bu başlayan şeye karşı biraz güçlü hissediyor olabilirsiniz. Bu başlayan enerji güçlü enerjiler olabilir. Burada bir çöl var ve çölün içinde sanki bu adam hani çölde, ama çölde yolunu kaybetmek bence biraz daha kolay. Gerçi ormanda da kolay. <laughs> Ne bileyim, biraz çöl biraz orman olsa yolunu daha az kaybeder insan <laughs> sanki. Yani hep aynı şeyler olduğu yerde insanın yolunu buluyor olması zor. Ama işte biraz ağaç, biraz çöl, biraz deniz falan dediğimizde orada yol ve yön bulabiliyor olmak kolay olacaktır diye düşünüyorum. Ama şimdi bu adama baktığımda etraf çöl ve bu adam çölde ateş yakmış. Gündüz vakti. Abim, niçin? Yani şöyle, bu adam sanki çöldeki tüm yolları biliyormuş gibi geliyor bana şu an arkadaşlar. Ve arkadaki aslan da onun o kendine güvenen haliymiş gibi. Yani içsel olarak aslında arzunuzun ne olduğunu bildiğiniz ve kendinize güvendiğiniz bir sürecin içinde olabilirsiniz. Yani içsel olarak daha iyisiniz dışınızdan. <laughs> Daha güçlü, daha iyi görünüyor. Şimdi tüm bu olaylar oldu, bitti. Tamam, burada ne oluyor yani diye baktığımızda Para Prensi kartı çıkıyor arkadaşlar. Tüm bu şeyler sizi Para prensiyle belli bir yerde belli bir sabitlenmeye, yani bu bir iş güç olabilir ya da işte ne bileyim işte başlatacağınız şey bir işse eğer orada köklenmenin başlangıcına itiyor olabilir. İlişki ise ilişkinin başlangıcı olabilir. Yani bu başlatılan şey ne bileyim işte zayıflamaya karar verirsiniz. Böyle bir şey de olabilir yani. O zayıflamanın istikrarlı bir şekilde gidebilmesi için atılan temiz adım gibi düşünebilirsiniz. Yani bir şeylerin köklenmesine dair bir şeyler oluyor. Ya sanki nasıl biliyor musunuz? Burada Para Prensi kartında etrafta bir sürü <clears throat> ağaçlar var. Ama sizin yani bu Para Prensi'nin bulunduğu yerde bir disk var. Ağaç yok henüz. Etrafında otlar var. İşte ağaç olabilmesi için de böyle sanki kız, buradaki kız ağaç olacak. Yani daha ilk tohumun atılıyor olması gibi ya da fidan mı demeliyiz? Fidanın dikiliyor olması gibi bir şey bu. O ilk köklenmeler. Yani sanki etrafınızdaki birçok şey ve birçok insan köklenmiş ve büyümüş ama siz hani köklenme noktasında daha yeni kökleniyor olabilirsiniz bir şeye karşı. Belki dünyaya karşı ya balıklar. Belki hayata karşı o kökleniyor olmak noktasında yeni kökleniyor gibi hissedebilirsiniz. Hep şeyi çok merak ettim. Yani bu kök falan filan dedik. Bu nasıl bir köklenme? Neyle ilgili bu? Asa Prensi. Neyle ilgili bir köklenme arkadaşlar? Asa kartları bayağı çıktı. Muhtemelen siz böyle bir şeyi yani ne olacaksa olsun başlatıyorum ya. Ne olacaksa olsun şunu da yapacağım ya falan deyip hiç düşünmeden başlattığınız bir şeyle ilgili bir köklenme. Güzel. Güzel. Evet. Açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen balıklar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Telefon numaram açıklama kısmında yer alıyor. Instagram kullanıyorsanız eğer Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Oradan da bazen sıklıkla paylaşım yapmaya çalışıyorum. Böyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın balıklar.